Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Paşa babanın konağı, cümle alem konağı. Paşa babanın konağı, cümle alem konağı. 32 kısım tekmili birden aşk, entrika yumağı. 32 kısım tekmili birden aşk, entrika yumağı. Hilebaz, hokkabaz, madrabaz. Hanende, sazende, nazende.
Zaptiyesi, beşik kertmesi.
İç güveysi, Bu konak adeta şehir İstanbul sahnesi. Paşa babanın konağı, cümle alem konağı. Paşa babanın konağı, cümle alem konağı. Al gözüm seyreyle işte kargaşa. Şimdi başlıyor temaşa. Al gözüm seyreyle işte kargaşa. Şimdi başlıyor temaşa. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Böyle saçma fikirler duymak istemiyorum Meliha.
Ama baba...
Yeter! Hüdayi ile evleneceksin. Ben verdiğim sözden dönmem.
Ya benim istikbalim, mutluluğum?
Ya benim şerefim, haysiyetim?
Buyurun.
Meliha konuşmalıyız.
Benim gibi genç bir bayanın odasına böyle kocam duyarsa...
Ne kocası ya?
Ablalarımın kocaları demek istemiştim. Ya da paşa babam ya da Tarçın Efendi görürse.
2 dakika canım, fazla uzun sürmez. He?
Olmaz diyorum. Bu iş olacak hem de bir an önce.
İstemiyorum. Ne olur bana kıymayınız babacığım.
Paşa babanızla konuştum.
Ne konuştunuz?
Canım ne olabilir? Tabii ki evliliğimizi. Bu işin bir an önce bitirilmesinden yana.
Ama Meliha aynı fikirde değil.
He?
Yani Semiha aynı fikirde değil. Ben aynı fikirde değilim.
Meliha, Semiha. Anlamadım ya.
Yakında anlarsınız. Şimdi rezalete sebep vermeden lütfen çıkın odamdan.
Çıkabilirsin.
Ama...
Konuşma bitmiştir. Bu evlilik en kısa zamanda gerçekleşecek.
Çok zor.
Şu Meliha'daki naza bak. Gören de dünya güzeli ahu sanacak. Oğlum Lodos iyi düşün. İki tas çorba biraz para için çekilmez bu kadar afrataf. Merhaba yengeciğim. Ah. Ya bu evdeki karılar da bir acayip ha. Ulan Lodos sonunda karı dayağı da yedin ya. Helal olsun.
Arabaya taş koydum civanım, arabaya taş koydum civanım. Ben bu yola baş koydum civanım.
Olmuyor canım, olmuyor. Yine başlayalım.
Arabaya taş koydum civanım, arabaya taş koydum. Ben bu yola baş koydum civanım, ben bu yola baş koydum. Yarim gelecek diye civanım, seni gelecek diye civanım. Sağ yolumu boş koydum civanım, sağ yolumu boş koydum.
Salak. Salaksın sen, anladın mı? Salak. Cevap ver. Ne yapacağız şimdi? Konuşsana.
Bacanak.
Yok yok yok, bittik, mahvolduk, mahvolduk ya. Mahvolduk.
Tamam lan zırlama, yeter be.
Tamam ya.
Yeter be. Aa sus biraz, düşünüyorum.
Düşünecek bir şey kalmadı. Ne yaparız, ne ederiz ya? Bu durumu nasıl anlatırız ya?
Ya sus işte, onu düşünüyorum. Yani senin yapamadığını. Sus, düşünüyorum.
Yok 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 yok. Bu sefer fena tosladık ha.
Şimdi onu öyle yaptık desek, onu da öyle... Dur bakayım şimdi. Ha. Ali'ninkini Veli'ye, Veli'ninkini Ali'ye. O bize onu öyle yapınca o da bize kazık attı desek, hop oradan ya inanmaz.
Boşuna düşünme ya, boşuna düşünme. Bütün suç sende. Girmeyelim dedim sana bu işe ya. Şeşmeş enayi mi? Cıvalı zar numarasını yiyecek göz var mı onda ha? Bütün suç sende ha.
Gelmeseydin lan o zaman. Orada zırlayacağına biraz saksi çalıştır. Bakarsın kazayla çalışır.
Paşa baba kesin kovacak bizi, damatlıktan reddedecek.
Peki onu öyle yaptık desek. Yanlışlık bu ya. Evraklar karışmış. Heh, da.
E bu hali nasıl açıklayacağız peki?
Kapının önüne koyacak bizi. Hayatımız sönecek, evliliğimiz ölecek, rahatımız kaçacak, kariyerimiz bitecek. Çok kötü hissediyorum kendimi çok. Hapisten çıkacağım. Belki kapalı çarşıda çay satacağız. Belki yeni cami önünde simit satacağız. Rezil rüsvay olacağız.
Hadi oğlum Behlül be, bulursun sen be. Bu kafasını daha önce nelerden kurtardı be oğlum. Hadi en iyisini bulursun sen. Hadi koçum, hadi aslanım. Ha, ha, onu oradan şey yaptık desek. Ha. Tamam.
Parmaklarıyla bizi gösterecekler. Bunlar Hakkı Paşa'nın damatlarıydı diyecekler ya.
Bir şey yapsak.
Anneler çocuklarına bizi gösterecekler. Üçkağıtçılığın sonu budur diyecekler ya. Aa, bütün İstanbul'a jurnal olacağız ya.
Ha. Allah kahretsin ha. Olmuyor işte, olmuyor bak, olmuyor ha.
Ve nihayet kimsesizler mezarlığına gömecekler bizi.
Yeter ulan, yeter. Toparla kendini.
Ne vuruyorsun bacanak, görüyorsun halimi ya.
Aa, buldum işte ya. Daha önce niye hiç aklıma gelmedi? Bak ay aklıma bin yaşayayım lan.
O ya vurmasana bacanak.
Niye vurmayayım oğlum? Vuracağım tabii işte, buldum lan.
O ya vuracağını ne bulduğunu anlatsana.
<laughs> Ulan oğlum işte onu buldum diyorum. Birbirimizi pataklayacağız.
Ne? Delirdin mi sen bacanak?
Pataklayacağız birbirimizi, benzeteceğiz birbirimizi, gideceğiz karakola. Dayak yedik, soyulduk falan fişmekan diyeceğiz. Anladın mı? Çalıştır kafayı, saksı.
Ha, iyi fikir, anladım da nasıl döveceğiz birbirimizi?
Biraz canımız acıyacak tabii ama olur artık o kadar. İlk kim vursun?
Bilmem.
Zar atalım mı?
Ya hala aklım fikrim zarda bacanak ya.
İyi tamam hadi kes, hadi sen ilk vur, hadi.
Ya nasıl vuracağım ama?
Bak oğlum ben farz et ki ben şeşmeşim, sen de intikam alıyorsun benden.
Hı? Yok sen hep yak ol, ben şeşmeş olayım.
Üf, tamam ne olursan ol, hadi vur.
Ama canın yanacak bacanak.
Ya yanacak o kadar olacak tabii. Şöyle bak dudağımın şurasına iyicene bir vur ha. Hadi.
Bak benden günah gitti, sıkı dur bacanak ha.
Hadi koçum hadi benzetme beni. Tam vur hadi, tam şuraya bak hadi dağıt çenemi. Hadi aslanım hadi koçum bak şeşmeşim ben, tamam mı? Hayır hep yekim her neyse bütün paranı almışım, hayatını kaydırmışım senin. Vur hadi vur koçum hadi aslanım buraya vur vur.
Bittin oğlum sen bittin. Kırayım ağzını burnunu gör dünyanın kaçmayacak oldun ha.
Kır, kır hadi aslanım. Göreyim seni balyoz yumruklu kahraman vur.
Yedim seni hep yedim. Geliyorum. Ömrüm boyunca unutamayacaksın bu yumruğu, anladın mı ha? Anladın mı?
Kolaysa sen anlat bakalım. Adam dövmek yürek ister Kamuran Efendi. Hadi vur da görelim bakalım hadi.
Görürsün şimdi. Diz çök önümde. Aman dile ha, aman dile.
Hadi be bacanak vuracaksan vur artık. Aa, tiyatro mu yapacağız burada?
Allah! Oh be nihayet. Canım çok yandım bacanak.
Ne lan bu? Yumruk mu lan bu? Lan sana yumruk at dedik, okşa demedik ki. Bak ben sana göstereyim. Ne oldu lan bacanak? Acıdı mı? Kalk oğlum daha beni döveceksin.
Şuna bak! Ahlaksız namussuz! El alemin karısına kızına laf atmaya utanmıyor musun?
Estağfurullah beyim.
Tak bak bir de hala konuşuyor. Bunu şöyle gören de yani bir beyefendi, beyzade falan zannedecek.
Komiserim şey diyecek ama.
Ne diyeceksin be? Lafımı kesme ikide bir.
Ya komiserim haddim olmayarak yani bağışla yanlışlık yapıyorsunuz.
Ne yanlış?
Ya adam uğursuz değildir, hırsız değildir.
Ne?
Dükkan sahibidir, yani mağdurdur. Elbise çaldırmıştır.
Bu mu çaldırdı?
Ya.
Aman efendim kusura bakmayın. Beyefendi sizi buraya kadar yorduk efendim, özür dilerim. Yani ama işte yani ortalık bu kadar yoğun olunca kafa kalmıyor insanda tabii. Senin terzi dükkanı neredeydi?
Sokağın hemen köşesi.
Sokak köşesinde.
Daha sokağın köşesindedir.
Ha.
Ya orada iki tane müşterisi vardır ama iyi müşteridir. Biliyorsun o elbiseleri çaldırmıştır. Gelmişler dükkanda çalmışlar.
Ya iyi tamam sen karışma, bırak da adam anlatsın. Yani beyefendi siz de diktiğiniz elbiseleri niye başıboş bırakıyorsunuz değil mi? Şimdi koskoca İstanbul'da sizin elbiselerinizi kim çaldı? Ben nereden bileyim? Ha?
Nereden bilsin?
Ya konuşma, ben konuşuyorum. Beyefendi çok özür dilerim sizden yani kusura bakmayın ama mutlaka bir şeyler yapacağım.
Ha bak yine de komiserim mutlaka bir şeyler yapacak. Ha, unutma sen.
Alakadar olursanız memnun olurum.
Hadi buyur.
Hayırlı işler.
Güle güle. Güle.
Sağ ol, sağ ol.
Beyefendi siz beyle beraber gelmediniz mi?
Efendim?
Eyvah işimiz var.
İşiniz varsa ben gideyim memur bey.
Ama yok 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 gelin. <laughs> Maşallah kulağınız da duyuyormuş yani. Ben duymuyor diye gayet rahat konuşuyorum böyle. <laughs> Bravo yani size. Beyefendi sizi beklettik kusura bakmayın böyle ayakta falan ama. Yani evet.
Komiserim bir şey diyeceğim sana. Bu herif var ya bu herif asıl namussuz budur işte terzi değil. Ya bu var ya sokakta yürüyen grup grup karısına kızına laf atıyor. Yaşına başına bakmadan.
Ne diyorsun, bu mu yapıyor?
Bu yapıyor işte.
Vay namussuz vay! At şunu içeriye!
Emir boş üstüne.
Sen!
Yürü bakın. Yürü. Yürü. Çık dışarı. Çık dışarı. Hadi bakın. Sıfata bak. Çık dışarı. Yürü. Yürü.
Siz kimsiniz beyler? Hayrola ne oldu böyle ya? Allah Allah! Yani bugün şikayetçiler, suçlular hepsi birbirine karıştı. Bana bak, siz hem şikayetçi, hem suçlu, hem güçlü müsünüz? Nesiniz?
Sormayın bizim başımıza neler geldi komiser bey, sormayın. Evet, aa.
Sizi kim bu hale getirdi?
Ya bizim bu hale gelmemiz önemli değil, yediğimiz dayak da önemli değil de esas bizi soydular, bütün paramızı çaldılar ya.
Yapma be! Kaç kişiydiler?
4, 8!
Ne? Ulan 4 mü 8 mi?
Aa tabii tabii 8, ben dayak yerken unutmuşum saymayı. İlk önce 4 kişi dövdü, sonra bir 4 daha gelip dövdü.
Resmen çete işi bu.
Ya bir nevi evet, çete sayılır.
Peki nerede oldu?
Sarıyer.
Gömhanede!
Ulan Tophane'de mi oldu, Sarıyer'de mi?
Şimdi önce Sarıyer'de bizi 4 kişi dövdü.
Evet.
Onlar Tophane'ye yolladı. Tophane'de de bir 4 kişi dövdü.
Allah Allah!
Ha.
Ulan ne biçim çete bu böyle ya?
Ya ben de anlamadım. Devamlı dövüyorlar, oraya gönderiyorlar. Orada da bir dört kişi dövüyor. Onlar alıyor başka yere gönderiyorlar. Orada dövüyorlar. Devamlı sabahtan beri böyle gönderip gönderip dövüyorlar. Bizim de kafamız allak bullak oldu. Şimdi 7-15 Eyüp dayağına yetişeceğiz. Abi sen esas bizim önemli olan parayı çaldırdık biliyor musun?
Ya bana bakın, tamam güzel, siz Sarıyer'de dayak yediniz, Tophane'de dayak yediniz. Peki kardeşim sizin burada işiniz ne? He? Buraya niye şikayete geldiniz? Burası Fatih, burası Fatih Karakolu. Burada ne arıyorsunuz?
Biz buralarda oturuyoruz.
Niye burası? Bana bak, nerede oturuyorsunuz?
Beylerbeyi.
Fatih! Ulan karar verin, Beylerbeyi mi Fatih mi? Nerede?
Yani bu çevrede karakola yakın oturuyoruz biz.
Ha, karakola yakın oturuyorsunuz.
Evet, karakola yakın oturuyoruz.
Neresinde oturuyorsunuz?
Konakta.
Konakta mı? Ha, siz konakta mı oturuyorsunuz?
Evet.
Hangi konakta?
Göze girmiş Hakkı Paşa'nın konağında. <laughs>
Ne? Göze girmiş Hakkı Paşa'nın konağı mı? Bana bak. Siz göze girmiş Hakkı Paşa'nın konağında oturuyorsunuz. Nesi oluyorsunuz?
Yok. Ben orada oturmuyorum. Ben yandaki konakta komşuyum. Ben komşu konaklarım. Ben bunları hiç tanımam. Aa, damadı! Damat bu.
Ne? Süheyda. Süheyda. Süheyda.
Uy, Paşa Hazretleri küçük damadı dövüyor galiba. Uy, aman aman. Bu adam büsbütün aklını oynattı. Tövbe estağfurullah.
Size müstahaktır zaten. Oh, güzel. Sür Doktor Ferit Bey evladım, sür merhemi, dök tentirdiyotu. Yansın, böylece aklı başına gelir belki. Hepsine aynı muameleyi tatbik et.
Kafi miktarda tatbik ediyorum efendim. Fazlası fayda değil, zarar getirir.
Korkma, korkma, bir şeycik olmaz onlara. Baksana hepsi domuz gibi.
Ya yeter doktorcum ya, yeter ya. Çok yakıyor ya.
Paşa babacığım bize kastınız mı var? Biz bir şey yapmadık ki. Masumuz biz.
Sus damat, sus, bari cevap verme. Benim büyük bir itimatla size vermiş olduğum altınları enayi gibi çarptır, ondan sonra da masumum de. Bu masumiyet filan değil, düpedüz aptallık.
Meğer ne aptal damatlarım varmış da benim haberim yokmuş. Haksız mıyım doktor?
Haklısınız efendim.
Lakırtına dikkat et doktor efendi. Biraz ayıp olmuyor mu?
Bu kadarı kafidir Kamuran Bey.
Ha, nihayet bitti mi doktorcum?
Bitti.
Oh be, öldüm öldüm dirildim ya. Aa.
Evet Behlül Bey, şimdi de sıra sizde.
Aa, yok yok yok.
Aa, müsaade buyurun lütfen. İndiriniz elini de iyice yakından bir tetkik edeyim.
İstemez. Ben de bir şey yok. Geçti zaten. Bitti ben.
Olur mu efendim, olur mu? Gözünüz mosmor olmuş. Şimdi şurası.
Aa! Ne demezsin doktorcum ya? Adımın lakabı da zaten balyoz yumrukmuş ha. Doktor yavaş ya. Nedir bu ya? Acayip yakıyor ya.
Yakacak tabii, yakacak. İlaç bu, elbette yakacak. Sen dua et ki ilaç yakıyor, ben yakmıyorum. Şayet o parayı çaldırmayıp da başka bir dümenler çevirseydiniz, asıl ben sizi nasıl yakacaktım ki görecektiniz yanmak nasıl olurmuş.
Paşa babacığım o da ne demek, ne dümeni çevireceğiz?
Vallahi onu bilemem artık.
İnsan bu hallere başka türlü nasıl düşer paşa babacığım? Karakollara kadar gittik, şikayette bulunduk. Ya çok yakıyor bu Mehmet.
Yakacak ki iyileşeceksiniz Behlül Bey.
Ah!
Aferin Doktor Ferit Bey evladım, aferin. Behlül Bey'imizi de şöyle iyice bir pansumanla, onu da yaka yaka tedavi et ki onun da aklı başına gelsin.
Zaten ister istemez yakıyorum efendim.
Doktor, ne zaman bitecek bu işkence?
İşte oldu. Sizinki de tamamdır. Yakında hiçbir şeyiniz kalmaz. Paşam, merak ettim de evde bir telaş bir koşturma. Kalabalık bir davet hazırlığı falan mı acaba?
Hayırlı bir iş için.
Sana ne? Meraklı pansumancı. Hiç vallahi ya. Hem işkence yapıyor hem de evin iç işlerine karışıyor be. Ha.
Hadi size geçmiş olsun.
Hadi işte geçeceğiz sen.
Hadi siz dışarı. Gidin yatın. Pansuman beyninize vurdu galiba. Gidin yatın da aklınız başınıza gelsin biraz.
Baş üstüne paşa baba. Hadi işte git.
Doktor Ferit Bey evladım. Mısırlı Toraman Paşa adında kadim bir dostum vardır. Kızı Sümbül için İstanbul'dan bir damat ister. Kızı Sümbül'ü benim yanıma gönderdi ve rica etti. Hakkı Paşa sana zahmet olacak ama bana İstanbul'dan esaslı bir damat bul. Terbiyeli, aklı başında olsun diye de tembih etti. Bu akşam namzetlerden bir tanesi buraya gelecek. Bakalım şöyle bir görüp tartacağız. Bu işler kolay değil Doktor Ferit Bey evladım. Öyle değil mi?
Paşam kimdir bu talihli genç?
Hariciye'de Recai Bey adında bir zat. Bizim Kazım Bey'in tavsiyesi. Hülasa kalbur üstü bir genç.
Anlıyorum efendim. İnşallah gönüller bir olur. Paşam artık ben müsaadenizi rica edeyim.
Müsaade sizin Doktor Ferit Bey evladım. Rica ederim. Buyurun, ikballe, devletle.
Beyler tekrar geçmiş olsun. Hadi iyi günler.
Oo, Kamran Bey, Behlül Bey, orta hasarlı ha. Allah şifalar versin.
Fatih Karakolu'nu ziyaret edeceğim komiser Rüstem'e bildirildi mi?
Bildirildi efendim.
Güzel.
Paşam, ziyaretin sebebini öğrenebilir miyim?
Bu zat evvelki işlerinde oldukça başarılı olmuş.
Evet paşam, bunun metnini duymuştum.
İşte ziyaret sebeplerimden biri bu. Gidip kendisini bizzat görmek istiyorum. Bakalım neymiş bu şan şöhret sahibi komiserin meziyeti.
İsabet bir karar paşam.
Bir başka sebebi de... Neyse, şimdi bunu bir kenara bırakalım. Sen benim şu arabayı hazırlat.
Baş üstüne efendim.
Süheyda. Yok öyle olmaz ya. Daha içli bir ses tonuyla söylemem lazım. Süheyda, bilir misin senelerce ne ızdırap çektim. <laughs> Olur mu be? İnsanı görür görmez lap diye bunlar söylenir mi? Önce bir hal hatır sorulur değil mi? Evet. <laughs> Gönlümün sultanı, aşkım, nasılsın? Olmaz, o da olmaz. En iyisi ben önce biraz konsantre olmam lazım. Bu olayı konsantre... Ne var? Daha konuşma, çık dışarı.
Kosmer şey diyeceğim.
Görüyorsun meşgul ettik. Dışarı! Hadi! Senelerce bu anı bekledim. Evet. Kaderin bizi karşılaştıracağı anı. Evet, işte şu anda karşı karşıyayız. Ama sana o zaman aşkımı söyleyemedim. Çünkü sana ulaşmak çok zordu. Ama ben yılmadım. Didindim, çalıştım, çırpındım ve Devlet-i Osmani'de birçok ilke imza attım. Nam saldım. Biliyorum. Şimdi bana diyorsun ki <laughs> sen basit bir zaptiye amirisin. Ama biliyorum ki sen bana yanıksın. <laughs> Ah şu omzu sırmalılar olmasaydı, bizi ayırmasalardı biz şimdiye kadar seninle çoktan mutlu olmuştuk. Evet, çok mutlu olacaktık ama ben yine de sana olan sevgimi söylemek istiyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Evet, seni seviyorum. Oh, Allah Allah! Bu da kim ya? Beşir! Kim oğlum bu?
Abo! Koskoca Nazır Hayrettin Paşa yerde yatıyor.
Ne diyorsun paşa mı?
Paşa Hazretleri.